Yunanistan insanlığa karşı suç işlemektedir. Hangi konuda? Ege'de özellikle botların batırılması, insanların ölüme terk edilmesi ve de kendi silahlı kuvvetlerinin gemileriyle bu iş yapması gerçek anlamda ve Yunanistan hükümeti suçüstü yakalanmıştır. Yani bunu bu şekilde anlamamız lazım. Tabii yeni dönemdeki Türk-Yunan ilişkilerine bakıldığında bu biraz evvel de ifade etmeye çalıştığım gibi
Mesela size göre Esat Hocam yeni dönemde çözülmesi gereken ilk mesele ne olur diye sorsam işte.
ilk mesele şu, bakın, bu da Batı Trakya'da yaşayan Müslümanlar inandıklarını Lozan'a göre yaşayabiliyorlar mı?
Hı hı. Hı.
Bunu ortaya koymamız lazım.
Önce azınlıklar diyorsunuz, orada yaşayan soydaşlarımız.
Hayır, evet, azınlık statüsünde Batı Trakya'daki Müslümanlar bugün kendi seçtikleri baş müftüyle değil, atanan bir baş müftüyle yönetilme gayreti var. Ve hükümetin her tarafına yansımış vaziyette. Yani Türkiye'ye bakıyorsunuz, Patrik, dikkat buyurun efendim, atanan bir patrik değil, Sinod Meclisi tarafından seçilen bir patrik.
Hı hı.
Ve de Türkiye o kadar anlayış göstermiştir ki, tekraren ifade etmek istiyorum, Amerikan vatandaşı Bartolomeos'u Türk vatandaşı yaparak Sinod Meclisi tarafından efendim seçilmeye, aslına bakarsanız hep söylediğimiz gibi Eyüp Kaymakamlığı'na bağlı, doğrudan doğruya Diyanet'e hesap veren bir durumdur.
Hı hı.
Ama bakınız, 19 Mayıs biz Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. 19 Mayıs günü Yunanistan'da Pontus Günü olarak kutlanmaktadır. Ve de Türk Soykırım Günü olarak kutlanmaktadır. Yine aynı bu Patrik içimizdeki var. Her nedense her 19 Mayıs'ta Yunanistan'da soluğu almaktadır.
Hı.
Bakın efendim, bu çok önemsiyorum.
Dolayısıyla diyorsunuz ki öncelik Batı Trakya'daki azınlık ve Türk soydaşlarımızın sorunlarının
Evet, ikincisi bu Patrik meselesini halletmemiz lazım.